زينت بالشهوات، زينت بالشهوات، زينت بالشهوات، زينت.
Kardeşlerim, deprem oldu mu? Uçak türbülansa girdi mi? Araba kaza yapmaya yüz tuttu mu? Sel felaketi oldu mu? İnkar da biter, şirk de biter. İnkar da biter, şirk de biter. En kavi Allahsız bile deprem olduğunda Allah Allah diye bağırır. Hatta onun sesi sürekli Allah Allah diyenin sesinden daha fazla çıkar. En beter ateist, araba kaza yapmaya yüz tutmasın, öyle bir Allah diye bağırır ki yeri göğü inletir. En kallavi müşrik, ben Allah'tan istemiyorum, ben bilakis velilerden istiyorum, şeyhlerden istiyorum diyen adam, böylesi müşrikler bile buna inanan, bunu anlatan, insanlara din diye bunları pazarlayan putperestler bile deprem olduğu zaman Cüneyt'miş, Abdülkadir Geylani'ymiş, Şibli'ymiş, A'ymış, B'ymiş hepsini unuturlar, ya Allah demeye başlarlar. Niçin kardeşlerim? Çünkü bela geldi mi fıtrat ortaya çıkar. Bela geldi mi fıtrat ortaya çıkar. Bela, musibet insanın başına geldiğinde fıtrat ortaya çıkar. Fıtratın özünde var olan şey ise tevhidin ta kendisidir. Dünya hayatı sizi aldatmasın.
إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات. إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل.